Gel buraya gel. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size evde tavşan nasıl beslenir onunla ilgili <laughs> bilgi vermek istiyorum. Bu kızımın tavşanı. Evde tavşan bakılır mı? Evet, bakılır. Ama nasıl bakılır? Neler yapmamız gerekir? Şimdi bu arkadaşımız <laughs> arkadaşım nereye gidiyor? Bak bak bak. Gloria. Bu da bizim kedimiz. Bununla oynamak istiyor. Tabii bunları baş başa bırakmamak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bundan e, oynarken kulağını ısırıyor, kuyruğunu ısırmak istiyor falan. Yani güya oyun yapıyor. Bak, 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 patiye bak, bak. Bak şimdi. <laughs> Arkadaşlar. Bak, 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 bak. Gloria. Hayır. Hayır dedim. Canı sıkılıyor. Tavşanla oynayacaksın. Bak. Bak. Bak arkadaşlar, bak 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 ona. <laughs> Lan yapma yapma yapma. Yürü git. Yürü. Seninki de yürü. Şimdi bu arkadaşımız ne yer, ne içer, ne yaparsak daha sağlıklı bir şekilde tavşan besleyebiliriz. Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Daha önceden de besledik. Ee, besleniyor dediğim gibi ama bazı kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, bu arkadaş çok çiş yapan <laughs> ve çok dışkı yapan bir arkadaşımız. Genelde de yuvasında bir yere yapar. Bakın burada da buraya yapmış. Gördüğünüz gibi şurada bakın. Görüyor musun? Bir, bir, bir noktada. Bir noktaya yapıyor. Bunun altına peçete sürdük. Ee, şimdi böyle e, dubla kafesler var arkadaşlar. Böyle küçük değil de bunun iki katı. Bu şekilde bir kafes e, ferah olur hem. Dar olmaz. İçinde bir oraya bir oraya gezebilir. Yeterli oluyor. Zemin ızgarasının olması gerekiyor. Ya da biz bunun ızgarasını bulamadık. Kaybolmuş yıllar içerisinde. Biz kendimiz şöyle şu ıı, kümeslere bir zemin diyemedim bunu arkadaşlar. Bu ne malzeme? E, bundan koyduk. Gayet de içini kapladı. Neden böyle bir zeminliğe ihtiyaç var? Yani direkt zeminde dursa Olmaz mı? Ee, olmaz. Neden olmaz arkadaşlar? Çünkü o zaman sürekli idrarının üzerinde duruyor. Çünkü bu çok çiş yapan e, bir arkadaş. O yüzden e, ya mesela bunu çocuk sevmek istiyor. O zaman ne? Bakın bu patileri, ayakları e, ıslak oluyor bunun. Bu bir. İkincisi hem sağlık açısından da öyle bir nemli, ıslak ortamın üzerinde sürekli olması uygun değil. E kokar. Yani her türlü her türlü uygun değil arkadaşlar. <laughs> Ya gel gel seni şöyle bir bir net gösterelim ya. Şuna bak. <laughs> Oy oy oy. O yüzden yani bir ya bunun zemin teli olacak bu kafesin ya da böyle yoksa da bunun gibi bir şey ayarlamanız gerekiyor. Şimdi başka ne lazım? Suluk. Biz bunun bir tavşan sulu var özel satılan. Ondan da aldık. Ee, ama ondan içemedi. Olmadı ama böyle bu şey yeterli oluyor arkadaşlar. Bu muhabbet kuşu suluğu yeterli oluyor. Bir de kuru yem kabı. Bakın bunun içerisinde buğday var. Şurada bakın buğdayımız. Şimdi bunun gıdası yeşil ve kurudan oluşmalı arkadaşlar. Komple yeşillik verirsek nedir? Mesela şimdi tavşan deyince ilk akla gelen nedir? Havuç. Havucu dayarsanız bu hayvana <laughs> üç gün sonra ishal olur ve ölür. Yani sadece havuçla, salatalıkla, marulla olmaz. Ne olması gerekiyor? Yanında aynı anda böyle kuru buğday veyahut da mısır olması gerekiyor ya da kuru ot. Ya Gloria bir bırak oyun oynamayı ya. <laughs> Evet. Aynı anda neymiş arkadaşlar? Buğday, kuru ot veya mısır. Böyle bir kuru gıdaların olması gerekiyor. Bak altına aldı. Allah. <laughs> Tabii arkadaş yok. Bundan oynamak istiyorsun. Şimdi yeşillik olarak da arkadaşlar salatalık olur, marul olur, sonra havuç olur. Ee, ya da benim gibi böyle ot. Bakın şu poşetin içerisi dolu. Gloria sen durmayacaksın ha. Sen durmayacaksın. Dur şu arkadaşı şimdi şöyle bir saniye koyayım da fırsat vermiyor. Ha, ha, gir, gir onun içine, gir saklan oğlum. Bakın şurada yanında bizim bir boş arsa var. <laughs> Şu anda da bahar, içi ot dolu. Bu arkadaş da ota bayılıyor zaten, hiçbir sıkıntı yok. Şu poşeti bir haftada tüketiyor böyle. Yalnız bu nedir? Ee, şu çöplerini bırakıyor bakın. Şu yaprak kısımlarını yiyor. Şu çöpleri çıkartıyor. Çöpleri ara ara içinden alıp Ee, temizlemeniz gerekiyor. Şöyle bir ekstra poşet yaptım. Bu da çöp poşeti. İçeri gitme. <laughs> İçeride olur mu? Heh, hemen onu cevaplayalım. Arkadaşlar şimdi ben otla besliyorum. Mesela yeşillik olarak ot veriyorum. E şimdi bunun bu ot çöp dökülüyor sürekli. Balkonda daha rahat temizlemesi. Ha ama diyorsanız ben şöyle evin bir köşesine bir örtü sererim. Ee, ne bileyim bir yolluk sererim. Onu da makineyle süpürürüm diyorsanız olur, evde de olur. Niye? Çünkü dediğim gibi bunun pisliği bakın böyle e, o ızgaralı sistem yaptığınızda altına dökülüyor. Ama nedir? Ee, bir de koku olayı var. Şimdi bu mesela balkonda olunca e, kokusunu biz duymuyoruz. Buradan rahat uçup gidiyor. Ama evin içerisinde koku yapabilir. Bu çünkü idrarı özellikle çok çok kötü kokuyor. Yani balkonda bu avantajı var bunun. Balkonda beslediğinizde koku yok. Ama evin içinde icabında bunu günlük temizleme. Biz bunu haftada bir temizliyoruz şu anda. Bir haftada doluyor bunun zemini. İdrarla, dışkıyla. O zaman haftada bir, ama ev içinde ne bunu günlük temizlemeniz gerekir o zaman. Ama şimdi dediğim gibi biz haftada bir şu örtüyü de güneş gelmesin diye şöyle etrafına çeviriyorum. Güneşten de koruyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Sağlıklı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Çünkü dediğim gibi yeşil ve kuru gıdayı aynı anda veriyoruz. Ki böylece daha sağlıklı oluyor. Ev içerisinde de illaki bunu küçük kardeşlerimiz ev içerisinde beslemek isteyecektir. Ama dediğim gibi ben bunu günlük temizlerim diyorsanız arkadaşım <laughs> ben bunu günlük, gel buraya gel, nereye gidiyor, tuttum ayağından. <laughs> Ev içinde besleyebilirsiniz. Günlük altını temizlemeyi gözünüz kesiyorsa, yoksa ev içinde dediğim gibi kokabilir. Bu kadar. Tavşanın yediği içtiği işte ot, salatalık. Bir de ne olabilir? Mesela evinizde salata yaptığınız zaman bir domates e, kabuğu salata yaparken, sonra salatalık kabuğu, bu tip şeyleri, marul kenarlarını da <laughs> artık çöpe at, atmazsınız. Tavşanınıza verebilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz. Bu kadar. Tavşan beslemesi kolay, aslında çok kolay. Bunları yerine getirirseniz. Varsa başka sorunuz arkadaşlar, benim şu anda aklıma gelmeyen, Cevaplarım. Yani bakımı böyle. Kolay bir canlı. <laughs> Gloria da tabii fırsat bulsa bundan oynayacak. Oynarken de canını yakacak. O yüzden buna fırsat vermemek için kafesi de tutuyoruz. Ha, gün içerisinde e, kızım mesela şöyle aşağıya bakın, şu kenarda toprak var, yeşillik var. Orada bunu gezdiriyor. Ha, içeri gitti. <laughs> Arkadaşım nereye gidiyorsun? <laughs> Tamam, videoyu burada kapatalım mı? Evet arkadaşlar, evde tavşan bakımı, tavşan beslemesiyle ilgili sorularınız varsa yanıtlarım. Videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.